Fikri Hocam, benden nereye kadar kaçabilecektin acaba? Evet Fikri Hocam, bir izahat bekliyorum. Bütün bu aletler ne işe yarıyor ve sen ne arıyorsun burada?
Asıl sen söyle. Burada ne işin var kuzgun?
Kuzgun mu? Kuzgun ne ya?
Tamam. İstediğin kadar numara yapmaya devam et. Ama gerçekleri söylemeden bu odadan dışarı asla çıkamayacaksın kuzgun.
Bu ne demek şimdi? Hangi gerçekler hocam? İyi misin sen?
Bana bak. Ya güzel güzel konuşursun ya da seni kendi yöntemlerimle konuştururum.
Kendi yöntemlerim derken? Bu ne ya?
Bu kuzgunlar için özel olarak hazırladığım, gülerken düşündüren, düşündürürken de doğruları söyleten bir gaz.
Bu ne? Ne bu?
Azot protoksit ve sodyum pentatolin azıcık modifiye edilmiş hali.
<laughs> Tamam.
Ne oldu buna ya? Bu gazın bayılma gibi bir yan etkisi yok diye. Savaş. Savaş. İyi.
Oho! Şunlara bakın arkadaşlar. Mavi şirinler incinmiş galiba. Ha? <laughs> Mama kabına brokoli konmuş yavru kedi gibi mahzun mahzun bakıyorlar. <laughs>
Ay kıyamam size ben. Şu an hepsi mavi ekran veriyor.
Ay ama siz böyle cevap vermeyince hiç zevkli olmuyor.
Bana bakın. Sakince söylüyorum. Çekin arabanızı. Yoksa sinirimi sizden çıkartırım.
Ay duydunuz mu ne dedi? Korkudan dizlerim titriyor şu anda.
Ne o? Arkadaşınız bebek gibi ağlayıp kaçtığı için utandınız mı yoksa?
Duygu, sen ne dediğinin farkında mısın?
Çocuklar,
İskender nerede?
Sinan'ı geri getireceğim dedi.
Ah İskender ah.